Paket ürünler bu şekilde şiştiği zaman e, soğuk zinciri kırıldığı anlamına gelir. E, bu ürün bozulmuştur, gazını bırakmıştır. Bu şekildeki ürünleri de almamamız gerekir.
Tamam.
İşte gördüğünüz gibi ürün yeni, tarihi var. Ama gördüğünüz gibi içi böcekle, kurtla kaynamakta. Bu pirinçler e, tarihleri yeni olmasına rağmen e, muhafazalar düzgün yapılmadığından, soğuk zinciri kırıldığından dolayı tarihleri yeni olduğu halde e, kurtlanmış, böceklenmiş. Vatandaşlarımız pirinç alırken e, tarihe bakmaları tabii ki gerekiyor ama tarihin yanında da e, kurtlanıp kurtlanmadığına da bakmaları gerekiyor. Şu şekilde.